Kuyumculuk yapan bir adamın gayet namuslu bir hanımı varmış. Bu kuyumcunun evine zaman zaman içme suyu getiren de bir sucu varmış. Bir gün, eve su bırakırken evin hanımının bileğinden tutmuş. Kadın bileğini çekmiş ama bunun sebebini derin derin düşünmeye başlamış. Akşam kocasına, "Bugün herhangi bir günah işledin mi?" diye sormuş. Kocası, "Bugün dükkana gayet güzel bir kadın geldi. Bilezik verirken onun bileğinden bir an tuttum ama pişman oldum ve tövbe ettim," demiş. Karısı, "Sen başkasının karısına o hareketi yaparsan, senin karına da aynı hareket yapılır," diye cevap vermiş. Kadının bileğinden tutan sucu ise yaptığından çok pişman olmuş ve yaptığından özür dilemek istiyormuş. Gelip kadından özür dileyip, "Kusura bakmayın. Yapmamam gereken bir iş işledim. Beni affedin," demiş. Kadın, "Esas suç sende değil, benimkindedir. Benim kocam başkasına karşı kötü bir harekette bulunmasaydı, bana da bulunulmazdı," demiş ve adamın özrünü kabul etmiş.